Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yine uzun bir aradan sonra ben. Evet, ne yapıyoruz? 14 Ocak, 21 Ocak aşk enerjinize bakıyoruz. Sıradaki burcumuz siz sevgili oğlaklar. Bakalım sevgili oğlakların 14 Ocak, 21 Ocak aşk enerjisi neymiş? Neler olması mümkün aşk hayatınızda? Aşk açtık ama sanki çok aşk vermedi, bakalım. Destekler ne yapacak? Evet. Şimdi hayatım bir kısım oğlaklar. Bunlar bir bitiş yaşamışlar ama diyor ki ben istiyorum. Gerçekten bunlar için bile sürpriz olacak. Yani o kadar sabit bitirmişler ki ve uzaklaşmışlar da. Süre olarak da sanki böyle yeni bir ayrılık değil. Yani örnek veriyorum 5-6 aydır ayrılar. Belki de daha fazla. Ama oğlak sabırla o öyle ya da böyle gelecek, ben inanıyorum diyor. Kendisi de aslında inanıyor derken bittiğine de kesin inanıyor ama bir ümidi de var, yani o ümidi kaybetmiyor. Ben de sabredeceğim. Öyle ya da böyle o bana gelecek. Zamana bırakacağım ama asla teslim olmayacağım diyor. Çünkü diyor benim gözüm onda. Aynen. Yani o gelecek mi derseniz geleceğine dair bir şey çıkmaz. Sadece oğlaktaki ümit. Aşırı bir ümit var yani. Bir kısım oğlaklarda da işle alakalı bir durum söz konusu burada. Bakalım neymiş. Şimdi şöyle, bu aşk olarak çıkmadı. Sadece iş olarak çıktı. Aşk açılımı yapıyoruz ama iş de çıkabiliyor biliyorsunuz. Önemli bir şeyse. Burada oğlakların bir yolda işle alakalı manipüle edildiği, bir şekilde baskı altına alınmaya çalışıldığı, bir şekilde bir konuda darlanıyorlar, darlatıyorlar yani bunlara. Sıkıntı vere vere, bir şeyleri direte direte oğlan yapmayacağı bir şey oğlan yaptırmaya çalışan bir durum var burada işle alakalı. Bu böyle bir ortaklık olabilir. Ortağın size bir şeyleri zorlaması olabilir bir kapıyla ilgili. Ama bundan kaçınmanız gerekiyor. Neden? Çünkü ortak veya patron, artık bu her kimse, daha çok böyle ortaklık gibi duruyor. Yani beraber iş yapılan, resmiyette bir ortaklık olmasa beraber iş yapılan bir durumdan bahsediyor. Burada da bir kapı var zaten. Kapıyla alakalı bir şeyler yaptırılmaya zorlanıyor. Oğlak manipüle ediliyor. Burada bu durumdan kaçınılması gerektiğini, aksi halde sıkıntı yaşayabileceğini, ciddi sıkıntı yaşayabileceğini ama Bir taraftan da oğlan bir seçim yapması gerektiğini, oğlan bunun farkında olduğunu fakat belirsizlikten dolayı seçim de yapamadığını söylüyor kart. Umarım anlatabilmişimdir. Dikkat edin. Evet. Yine bu da işle alakalı çıktı. Parasal bir pişmanlık olacağı ama yeni bir başlangıcında tekrardan geleceği çıkmış. Fakat diyor ki parasal bir pişmanlık yaşadın. Benzeri tekrar sana geri gelecek. Benzer bir durum tekrar yaşayacaksın. Ama pişman olmaman için bu sefer çok iyi düşünüp taşınman gerekiyor ve olaya çok ılımlı yaklaşman gerekiyor. Durumla çok iyi geçinmen gerekiyor diyor sana. Yani eğer tekrar pişman olmak istemiyorsan biraz ılımlı, olumlu, biraz böyle durum neyse o durumun suyuna gideceksin diyor. Aksi halde tekrar parayla ilgili bir pişmanlık yaşama olasılığının yüksek olduğunu söylüyor tatlım. Evet, bakalım sevgili oğlaklar. Aşk dedik, size de daha çok para çıktı. İlginç mi? Hayır değil. Demek ki onu öğrenmeniz gerekiyordu. Evet, bakalım sevgili oğlaklar. 14-21 Ocak aşk enerjiniz neymiş? Evet. Kısmetli bir haber alacağınız ve gerçekten bu haber neyse şayet baya baya kısmetli çıkıyor ama siz de olayı zamana bırakacaksınız. Bak haberi alacaksın ve durup zamana bırakacaksın. Diyeceksin ki acele etmeme gerek yok. Birazcık duruma süre tanımam gerekiyor. Tamam, güzel bir haber ama hani pataküte bir şey yapmaya girişmiyorsun. O çok güzel bir haber geldi de hadi onunla bir şeyler yapayım hemen çabuk çabuk acele edeyim de durum oldu bittiye getireyim demiyor. Ve güzel bir barışı var, güzel bir başlatması var. Bu aşkla ilgili değil ama dediğim gibi bu kısmet dediğim şey bu tamamen parasal bir durum bu arada. Hep para çıktı sizde valla. Aşk dedik ama para çıktı. Burada sadece tek bir tane kart var aşkla alakalı. Burada da yine parasal bir konuşma olacağı, biraz zamanı var. Burada oğlaklara şunu söylüyor. Diyor ki bak parasal mevzular var. Oturup bununla ilgili konuşacaksınız. Senin diyor çok matematiksel hesap kitap yapman gerekiyor. Çok stratejik bir yol izlemen lazım. Emin adımlarla ilerlemen lazım.
Kaynaklarını çok iyi araman gerekiyor. Eğer kaynağı çok iyi yerden bulursan şayet bu konuşmada da bu kaynak konuşmayla da alakalı olabilir. Çok güzel olacak diyor. Kafanda soru işaretleri olacak diyor resmi bir evrakla ilgili ama sessiz kal diyor sana. Sessiz kalırsan şanslı olacaksın diyor. Yani o bu böyle mi şöyle mi diye böyle abartma diyor olayları. Sessiz kal, bekle diyor sana. Evet, son olarak da şunu söylüyor hayatım. Diyor ki belirsiz bir ilişkiden bahsediyor. Kıskançlıktan dolayı bitmiş bir ilişki. Biraz böyle çok aslında oğlak çok istiyor, özlemiş, çok böyle iç çeke çeke istiyor. Kavuşamamaktan dolayı da aslında bayağı böyle bir muzdarip. Fakat gel gelelim diğer taraftan belirsizlik onun canını sıkıyor. Ama şunu söylüyor, diyor ki evet. Diyor ki değişim diyor şart. Evet, bir şeyleri geride bıraktınız ama birbirinize bağlılığınız var. Aşk diyor gerçekten var. Ve aşka göre, yani aranızdaki bağlılığa göre hareket etmeniz gerekiyor diyor. Yani kestirip atmakla olmaz diyor burada. Yargılamaları bir kenara bırakın. Artık bir karar verin diyor. Hata yapmaktan da kaçınman gerektiğini söylüyor. Evet tatlım. Yani genel anlamda baktığımız zaman aşk açılımıydı ama çok böyle aşkı barındıran şeyler çıkmadı ama daha öncesinde de ben tekrar etmiştim. Daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. Aşk açılımında eğer para çıkıyorsa burada önemli bir mevzu var parayla ilgili demek ki ve o parayla ilgili ne diyorsa ona biraz dikkat etmek gerektiği çıkıyor. Şimdilik bu kadar. Umarım bir sonraki videolarda aşkla ilgili daha detaylı şeyler çıkar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.